Şimdi e-ticaret, e-ihracat ve dijital pazarlama başlıklı sunumu, sunumu için Profesör Doktor Gülüzar Kurt Gümüş'ü sahneye davet etmek istiyorum.
Ben e, tabii şimdi İsmail Bey konuşuyor. Konuştuktan sonra bunu özellikle göstereyim istedim. E, ben Türkiye Odalar Borsalar Birliği'mizin şu anda yürüttüğü işletmeler için yapay zeka programı var. E, tüm Avrupa Birliği Ticaret Odaları'yla birlikte gerçekleştirilen, benim her hafta okuduğum bir başka yapay zeka kitabı oluyor. TOBB tarafından Türkiye'de işletmeler için yapay zeka alanında eğitmen olarak seçilen on tane akademisyenden bir tanesiyim ben de. Şimdi İsmail Bey anlatırken gözümde bir sürü şey canlanıyor. Diyorum ki Amerika'da da var bir şirket yüz elli yıllık John Deere, işte o da yapay zekayı tarım teknolojilerinde kullanıyor. E, bizim çiftliğimiz var, zeytinyağı üretiyoruz. Acaba daha mı fazla otları ilaçlarken yapay zeka kullanmalıyız vesaire. O yüzden çok ufuk açıcıydı. Çok teşekkür ediyorum. E, sunumumun sonunda gösterecektim ama kitabımı şimdi göstereyim. E, bilmiyorum dikkatinizi çekmiş midir? Forbes yazarı kendisi Bernard Marr. E, onun e, Türkiye'deki ikinci kitabı bu, Akbank tarafından yayınlanan. Tamamdır. Yapay Zeka Devrimi. E, mutlaka okumanızı, Bernard Marr'ın sayfasını ziyaret etmenizi, çokça sektör örneği var. E, oradaki kendi alanınıza uygun örnekleri gözden geçirmenizi tavsiye ederim. E, biz şu anda dokuz Eylül Üniversitesi Teknoparkı'nda yazılımcılarla işletmelerin ilk etapta yapay zeka ve veri stratejisini nasıl oluşturabileceklerini, bir aşamadan ileriye nasıl çok çok fazla para harcamadan, e, geçebilecekleri üzerine çokça kafa yoruyoruz. Çünkü yapay zeka çok değerli ama İsmail Bey bahsetti size. Bir birime alabildiğiniz makineyi yedi birime alabiliyorsunuz. Yani beş kat ya da yedi kat gibi bir yatırımı da beraberinde getiriyor. Her ne kadar tasarruf sağlasa da. Ama bu noktada da belki dikkatinizi çekmiştir. Hizmet olarak yapay zeka. Nasıl önceden biz, e, software as a service, yani yazılımı hizmet olarak almaya başladıysak, artık yapay zekayı da sadece hizmet olarak aldığımız, bünyemizdeki veriyi, e, çalışanlarımızın etkinlikleriyle, verimlilikleriyle bir araya getirerek daha ucuza yapay zeka dönüşünü nasıl gerçekleştirebiliriz'i aslında şu an konuşuyoruz. Ama bunun için daha fazla gözümüzü kulağımızı açmamız lazım. Ben Ber-, Bernard Marr'ın çok başarılı çalışmalarını görüyorum. Umarım siz de fayda sağlarsınız. Öğretmenlik olunca illa bir yerinde hemen bir dersten bahsetmek gerekiyor. Ee, ismim Gülüzar Kurt Gümüş. Burada tabii ki dijital reklam yönetimi şirketimizin, e, başlığıyla oradaki kurucu ortak olarak bulunuyorum.
Ama, e, kendi okulumdan da bahsedeceğim tabii ki. E, ben dokuz Eylül Üniversitesi İşletme Fakültesi Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik Bölümü, e, öğretim üyesiyim. Grup Shift benim bir diğer şirketim, Teknopark'ta kurduğumuz. Bugün e-ticaretten, e-ihracattan, dijital pazarlamadan bahsedeceğiz birlikte. Sonra da başarı örneklerinden bahsedeceğiz. Kendimden bahsetmek isterim önce. En başta gördüğümüz dokuz Eylül Üniversitesi İşletme Fakültesi'nin mezunuyum. Aynı zamanda da yirmi beş yıldır çalışanıyım. Benim için çok değerli. Hatta burada gelirken yanımda mezunumuz Çınar'ı da getirdim. Çünkü o Amazon konusunda başarılı bir satıcı ve biz e-ticaret, e-ihracattan bahsedeceğimiz için istedim ki sizin için iyi bir örnek olsun burada. Ee, ben dokuz Eylül Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde yöneticisiydim. Ee, bir ay önceye kadar. dokuz Eylül Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezimizin müdürlüğü görevini yerine getirmiştim. Onu da, e, bıraktım. dokuz Eylül Üniversitesi Teknopark'ımız var. Onun da yönetim kurulu üyesiydim ta ki bu Grup Shift şirketimizi kuruncaya kadar. Bugün K G K da burada eş, e, düzenleyen kurumlardan. E, ben TOBB İzmir İl Kadın Girişimciler Kurulu'nun da iki bin on sekiz iki bin yirmi dört yılları arasında danışma kurulu üyeliğini yürütmüş bulundum. Benim için çok keyifliydi. Grup Shift'i kurmadan önce, e, şu an hali hazırda hala hizmet veren Discover Me isimli bir danışmanlık şirketim var. E, Discover Me içerisinde şu anda evrildiği haliyle finansa ilişkin, hatta bir süre sonra paramı yapay zeka ile yönetiyorum'a ilişkin hizmetler vermeye devam ediyoruz. Ama bugün en çok Grup Shift'ten bahsedeceğim. Çünkü onun hizmetleri çok daha, e, kıymetli buradaki nokta itibariyle. Size Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik bölümünden bahsetmek istiyorum. Niçin? Çünkü ana başlığımız e-ticaret, e-ihracat, dijital pazarlama. Bu gördüğünüz ekip hepsi yurt dışında eğitim almış öğretim üyeleri. Mutlaka ben de mesela yazın Almanya'da araştırma için bulundum. Mutlaka yurt, yıl içerisinde yurt dışını ziyaret edip eğitimimizi, e, yeni yeni bilgilerle taçlandırıp tekrar öğrencilerimizi bununla beslemeye çalışıyoruz. Eğer ki e-ticaret, e-ihracat ya da dijital pazarlama alanında kalifiye personel bulamıyoruz diyorsanız mutlaka bizim bölümümüzü gözden geçirmenizde fayda var. Mezunlarımız oldukça değerli işler yapmakta sektörlerde. Türkiye'de de Boğaziçi Üniversitesi'nden sonra ikinci sırada en yüksek puanla uluslararası ticaret öğrencisi alan bölüm olma özelliğini taşıyoruz. O yüzden kadromuz böyle ve inanılmaz kalitede öğrenciler yetiştiriyoruz. Mutlaka onlara stajlarda, işlerde bir şans vermenizi tavsiye ederim.
Grup Shift'te dijital reklam yönetim şirketimiz. Biz normal dijital reklam yönetim şirketlerinin aksine Teknopark'ta konumlandık. Ee, yapay zekayla, İsmail hocamızdan devam edelim. <laughs> Yapay zekayla, e, hedef kitle tahminlemesi gerçekleştiriyoruz ve dijital reklam yönetimi içerisinde yapay zekanın gücünü kullanıyoruz. Bizim, e, hizmet verdiğimiz temel, e, markalarımızı arkada görebilirsiniz. Burada tabii benim kalbimin özel çarptığı bir yer var, Pizza Lokal. Algoritmayı geliştirdiğimiz yer Pizza Lokal. Aynı zamanda benim kardeşimin kendisinin kurucu ortağı olduğu bir şirket. E, Pizza Lokal'de test ettiğimiz yapay zekalı dijital reklam yönetimi algoritmamızı daha sonra tüm diğer müşterilerimize yaygınlaştırdık. Şu anda, e, gene e-ticaret, e-ihracat alanında da Amerika Birleşik Devletleri'ne hizmet veren, e, oralara satış gerçekleştirilen, gerçekleştiren, Almanya'ya satış yapan müşterilerimiz mevcut. Halihazırda beş yüze kadar, beş yüze, e, yakın, e, şirketlere, şirkete hizmet vermiş durumdayız. E-ticaret ne demek? E, internet üzerinden ürün veya hizmet alım satımı. Burada ben özellikle hizmet kısmına vurgu yapmak isterim. Daha dün istatistiklere baktım Dünya Ticaret Örgütü'nden. E, iki bin yirmi üç yılının resmi rakamlarını açıklamış durumda Dünya Ticaret Örgütü. Geriden geliyor rakamlar. Merchandise trade dediğimiz, yani mal ticareti anlamında, ihracatı anlamında yirmi üç nokta iki trilyon dolar değerinde bir toplam ihracat söz konusu. Mal ihracatı. Ama hizmet de değerli. O da yedi nokta iki trilyon dolar. Baktığınızda ülkelerin gücüne aslında evet üründe inanılmaz bir e-ticaret gücü söz konusu ülkelerin. Bu arada Çin birinci, Amerika Birleşik Devletleri ikinci ve Almanya üçüncü sırada merchandise trade dediğimiz mal, e, ticareti konusunda. Ama hizmet konusunda da inanılmaz bir rekabet var. E, bugün, e, Tolga hocamız bahsetti. Meksika'ya, Kanada'ya uygulanan yaptırımlardan anımsarsınız. Meksika mesela yıllar içerisinde hem mal hem de hizmet ticaretinde inanılmaz derecede başarısını artırmış bir ülke. Normalde Kanada'nın çok çok gerisinde, dünyada on birinci, on ikinci sıralardayken iki bin onlarda biz bugün baktığımızda Kanada'nın hem hizmet hem ürün ticaretinde ötesine geçtiğini görebiliyoruz. Aynı şey Güney Kore için de geçerli. Yani bu noktalarda aslında imkansız diye bir şey yok. Baktığımızda iki bin yılına geri döndüğümüzde verilerde Çin aslında ne kadar gerilerde. Ama sebat edip bir alanda ilerleme kaydetmek için çabaladıkça biz bunun çok çok fazla ileriye bizi götürebildiğini görüyoruz. Burada bir hususa daha dikkat çekmek istiyorum. Belki sonra Çınar gene sunumun sonunda beni tamamlar.
Ee, biz bugüne kadar hep e-ticarette ürün e-ticaretini gördük. Ama hali hazırda benim bile şu anda platformlar üzerinden verdiğim hizmet ticareti söz konusu. Ve burada da sadece yurt içi değil, örnek veriyorum Etsy gibi bir platformu kullanarak ya da Fiverr gibi bir platformu kullanarak, Upwork gibi bir platformu kullanarak hizmet ihracatı gerçekleştirebiliyorum. Ben en son iki ay kadar önceydi herhalde bir dijital kitap yazdım Almanya'da bir şirket için. E-ticaret konusunda fikir istemişlerdi. Onlara bir hizmet gerçekleştirmiş oldum. Zannettiğimizden çok daha kolay ve aslında sınırların daha az olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Biraz farkındalığımızı o yöne doğru çevirmek lazım sadece. Şöyle mi yapmalıyım Dilara Hanım? Teşekkürler. Rakamlarla biraz görelim istedim ben. Genel e-ticaret ve perakende e-ticaret olarak ülkemiz için e, rakamları aldım bakanlığımızın sayfasından. Normal genel e-ticaretin biz yirmi dört kat büyüdüğünü görüyoruz. Ama perakende e-ticaret yıllar içerisinde üç yüz kattan fazla bir büyüme gerçekleştirmiş. Bu şu anlama geliyor. Ülkemizdeki e-ticarette, bu arada hala pazarın gidilebilir bir yönü var. Perakende e-ticaret tarafının çok çok talep gördüğünü ve sektörün bir büyüme potansiyelini içinde barındırdığını gösteriyor. Şimdi burada biz kurum ismi vermeyelim tabii ama kendimiz verdiğimiz hizmetlerde başarı hikayelerinden bahsedeceğim ben. Biz, e, normal pazar yerlerinde e-ticaret gerçekleştiren işletmeleri incelediğimizde kâr marjlarının çok düşük olduğunu ve sadece sürdürülebilir ya da sürümden kazanma dediğimiz bir usulle çalıştıklarını görüyoruz. Hani İsmail Bey dedi ya, bir şey alın, ilaçlamanın parası zaten bir süre sonra onu çıkaracaktır diye. E-ticarette de o geçerli. Ne zaman ki kendi web sitenizi kurup kendi reklamınızı vermeye başlıyorsunuz, komisyon ödemiyorsunuz ve sadece fiyat açısından rekabete maruz kalmadığınız bir alanda hizmet vermeye başlıyorsunuz, satış yapıyorsunuz. E-ticaret o zaman gerçekten karlı. Hele bir de bunu bir başka platforma taşıyıp ihracata dönüştürüyorsunuz. O zaman gerçekten tahmin edebileceğinizden çok daha büyük kâr marjıyla çalışanlar olabiliyor. Biz rakamlarını gördüğümüz için satış panelleri içerisinde bazılarını da paylaşacağım en sonunda, inanılmaz rakamlara ulaştıklarını görüyoruz. Dolayısıyla burada bu gücü değerlendirmek lazım. Biz peki dünyada baktığımızda e-ticarette en büyük pazarlar hangileri? Bizim satış yaptığımız kanallarda en fazla Türkiye'de e-ticaret yoluyla Kanada'ya ulaşıyoruz.
Sonra İngiltere var sırada. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Almanya, Azerbaycan ve Hollanda. Eğer siz bir ürün satacaksanız en iyi tanındığımız pazarın e-ticaret, e-ihracat kanalında Kanada olduğunu bize gösteriyor resim. O zaman satacağınız ürün için hedefleme yaparken bunları göz önünde bulundurabilirsiniz. Ayrıca bir ürün satacaksanız Türkiye İhracatçılar Meclisimizin bir veri portalı var. Orada ülke bazlı hangi ülkenin hangi ülkelerden kilogram başına kaç dolarla ürün aldığını gösteren ihracat rotası platformu var. Onu gözden geçirebilirsiniz. Kendi satış fiyatınızın onunla rekabet edilebilir olup olmadığını değerlendirebilirsiniz. Veriler çok çok işinize yarayacaktır yola çıkmadan önce. Onun yanı sıra e, gene bizim Ege İhracatçı Birliklerimizin, bizim de protokolümüz var bölüm olarak sürekli yakın şekilde birlikte çalışıyoruz. Ege İhracatçı Birliklerinin de e, gittiğinizde size sağladığı kaynaklar var. Onlardan da talep edebilirsiniz. Ayrıca TradeMap uygulamasından da belirli bir N A C koduna kadar ücretsiz şekilde e, ürün bazına satış fiyatını ülkeler itibariyle görmek için bilgi alabilirsiniz. Hani bu çok çok yüksek riski barındıran, hiç bilmediğiniz bir yola çıkmak değil aslında. Bilakis devlet ve kurumlar size olabildiğince çok veri sağlamaya çalışıyor. Sadece bunların farkında olup kullanıyor olmanız lazım. En hızlı büyüyen sektörleri ben çıkardım. Bu ülkemiz içerisinde. Kuyumculuk birinci sırada geliyor. Enteresan değil mi? Mesela güven unsuru nasıl aşılıyor ben merak ederim hep. Oyun, oyuncak ve hobi, eğlence ve sanat, spor ve dış aktiviteler, beyaz eşya ve küçük ev aletleri. Yıl bazında bu büyümeyi gösteriyor. yüzde yüz on beş kuyumculuk için inanılmaz bir rakam. Oyun, oyuncak, hobi için de iki kat artmış diye düşünebiliriz. Eğer sizin faaliyet göstermeyi tasarladığınız sektörler bunlardan birisi ise bunlar içerisinde en iyi, en yüksek satışı yapanların da rakamlarına ulaşabiliyorsunuz. Örneğin Ne Satılır isimli bir e, web sitesi var değil mi Çınar Bey? Siz daha iyi biliyorsunuzdur. Oraya baktığınızda size o gün en fazla talep olan üründen tutun da bundan bir ay öncesinde göre karşılaştırmalı olarak neler yapıldığına dair her tür veriyi paylaşıyor. Bu tarz verileri de alıp kendiniz için bir başlangıç noktası oluşturabilirsiniz. Hızlı büyümek bir gösterge. Peki en yüksek paya sahip sektörler hangileri? Mesela burada çok avantajlı bir sektör değil mi? Beyaz eşya ve küçük ev aletleri. Hem hızlı büyüyor hem aynı zamanda da piyasa içerisinde büyük bir paya sahip. Elektronik, giyim, ayakkabı, aksesuar, hava yolları, gıda ve süpermarket de onu takip ediyor.
Dilara Hanım, teşekkür ederim. Süremiz mi doldu? Hemen. E-ticaret harcamalarının yaşa göre dağılımı. Baktığımızda da kendi hedef kitleniz bu süre, bu aralıkta yer alıyor mu ona bakabilirsiniz. En büyük aralığın yirmi beş yaşla otuz dokuz yaş arasında yer aldığını görebilirsiniz. Ona göre kendi hedef kitlenizi hedefleyebilirsiniz. Hızlı ilerliyorum. İlerleyemiyorum. Evet, bunlar da günlere göre istatistikler. Bu istatistiklere Ticaret Bakanlığımızın sayfasından ulaşabilirsiniz. Kendi ürününüzü satmanız gereken günün hangisi olduğunu söylüyorum. Pazar. En fazla alışveriş o gün gerçekleşiyor çünkü. Bu da saat aralıkları. Hiçbir şey rastgele gerçekleşmiyor. Bu saat aralıklarına bakarak da on sekiz ile yirmi dört arasında en fazla satın almanın gerçekleştiğini görebilirsiniz. Bu ülkemizdeki kargo paketi sayısını gösteriyor. Herkesin Ankara'dan batısını hedeflediğini görebilirsiniz ve bu tarafın hiç hedeflenmediğini görebilirsiniz. Siz bir strateji olarak bu taraftaki hedef kitleyi hedefliyor ve onlara bir ürün satışı gerçekleştiriyor olabilirsiniz. Ee, bunu da geçelim. Tamam. İllere göre alış satış tutarlarını sizin için çıkardım. İzmir şurada en altta. Burada en çok kazanan iller İstanbul, Kayseri ve Çorum. Çünkü onlar aldıklarından daha fazlasını Türkiye'ye satmayı başarmış iller. Siz sosyal medya üzerinden, pazar yerleri üzerinden veya kendi e-ticaret siteniz üzerinden satış yapabilirsiniz. Ee, mikro ihracat kavramından da bahsedeceğim. üç yüz kilograma kadar, on beş bin euroya kadar elektronik ticarete ilişkin e, ve, e, dokümanları kullanarak herhangi bir kayıt gerçekleştirmeden, zorluğa takılmadan ihracat yapabilirsiniz. Bu yurt dışına gerçekleştirdiğimiz e-ihracatta da en çok takip ettiğimiz, kullandığımız yöntemlerden birisi. Dijital pazarlamayı mutlaka kullanmanız lazım. Sezin Hanım arkamda, hızlanıyorum. Geleneksel ve dijital kanallar olabilir. Dijital reklamlarınızı bu gördüğünüz kanallar üstünden gerçekleştirebilirsiniz. Bazılarını zaten biliyoruz diyebilirsiniz. Mesela bizim yarın Yandex Ads ile şirketimizin toplantısı var. Neden? Çünkü Yandex, hele şu anda Rusya'nın Amerika ile arasının da tamamen yavaş yavaş düzeliyor olması sebebiyle Ve yapay zekayı çok iyi kullanıyor olması sebebiyle Google gibi yanlış şeyler çıkarmıyor karşınıza. Reklamı belki dikkatinizi çekmiştir. Yandex Ads inanılmaz bir büyüme potansiyeli gösteriyor. Rakamları göstermiştim. Rusya bizim çok sattığımız ülkelerden bir tanesi. O yüzden mesela biz Yandex Ads'le toplantı yapacağız ki nasıl beraber çalışırız anlayalım. Criteo'da gene benzer bir şekilde. Son iki slaytım geçebiliriz. Size kendi şirketimizden isimleri göstermeyerek başarı hikayelerini anlatmak istiyorum. Lütfen şu aralığa bakın. bir Ekim iki bin yirmi dört ile dün aldık datayı. yirmi beş Şubat iki bin yirmi beş arasında bizim hepi topu beş kişi çalışan bir işletme bu. Gıda sektöründe. Yaptığı satış sekiz yüz bin T L'nin üzerinde. R O A dediğim, R O A S dediğimiz veriyle ölçüyoruz. Bunun için yaklaşık iki yüz bin T L gibi bir reklam bütçesi kullanmış bu kadar ayda. Ama yapay zeka ile hedeflediğimiz için sekiz yüz bin T L'nin üzerinde bir gelir elde etmiş. Bu sizler için de mümkün. Hani her alanda kullanabilirsiniz reklamı. Son, evet. Tekstil sektöründen de bir örneğimiz vardı. Gene aynı dönem için yüz elli altı bin T L harcamışız. Yaklaşık altı yüz yetmiş bin T L gelir elde etmişiz. Gene Ekim ayıyla yirmi beş Şubat arasında. Son slaytıma geldim mi? Evet. Dijital pazarlama ve reklam eğer kullanacak olursanız e-ticaret ve ihracat sizler için çok kolay diyorum. İletişim bilgilerim vardı galiba en sonunda. Teşekkür ediyorum.
Sevgili Profesör Doktor Gülüzar Kurt Gümüş'e de katkıları için, sunumu için çok teşekkür ediyoruz.